Günaydın sevgili izleyenler. Takvimde tarihler beş Temmuz'u gösterirken B F Z Türk ekranlarından günün rotasına, ekran başına hoş geldiniz. Ben Berna Koç. Bugün yine her zaman olduğu gibi karşınızdayız. beş Temmuz sabahından sesimizin, görüntümüzün ulaştığı her yere bir kez daha günaydın diyoruz. Ve dünyadan, Türkiye'nin dört bir yanından gelişen olayları sizlere haberdar etmek için bu ekranda buluşuyoruz. Artık haftanın son günündeyiz bildiğiniz üzere. Güne her zamanki gibi sıcak başladık. Önemli başlıklarımız var. Hepsini sizlere aktaracağız. Aynı zamanda dünden bugüne olan haberleri ekranlarınıza getireceğiz. Fakat öncesinde her zaman olduğu gibi Cumhuriyet Gazetesi ile güne başlayalım. Cumhuriyet Gazetesi'nin manşetine hemen bir göz atıyoruz. C H P Genel Başkanı Özgür Özel partideki değişim sürecini anlattı denildi. Altı oka iki renk katacağız başlığı da dikkat çekiyor. Seçim beyannamesi gibi C H P dört Eylül'de Sivas'ta başlayacak TÜZÜK kurultayı için hazırlıklarını hızlandırdı. Genel Başkan Özgür Özel yeni tüzükle değişimin altını dolduracağız. Seçim beyannamemizi oluşturacağız. C H P'nin devletçilik okuna iki renk kazandıracağız. Çevreye duyarlı bir şekilde bir kalkınmayı temsil eden yeşil kadını temsil edilen mor dedi. Aynı zamanda Suriye Konfederasyonu başlığı da dikkat çekiyor. Sığınmacı sorununa da değinen C H P lideri yaşananların sorumlusu A K P'nin yanlış tercihleri ifadesini kullandı. Büyük Atatürk'ün mirası dış politikayı sürdürme kararlılığında olduklarını belirten Özel, önümüzdeki ay içinde Suriye veya sığınmacılar konusunda bir konferans yapmayı düşünüyoruz diye açıklamalarda bulundu. Kısa bir reklam arası veriyoruz değerli izleyenler. Sonrasında yine bir arada olacağız.
B F C, B F C Türk, B F C, B F C Türk, B F C.
I'm listening.
Open the sunroof.
Okay, opening.
Chery.
Hacı malzemelerinde elli yılı aşan tecrübesiyle Şanlıurfa'nın ilk hacı malzemeleri mağazası sizleri kaliteyle buluşturmaya devam ediyor. Özbek Hacı Malzemeleri. Hac ve umre ziyaretleriniz için gerekli olan tüm malzemeler ve dostlarınıza sunacağınız hediyeler için kaliteli ürünler, bol çeşit ve uygun fiyat sunan Özbek Hacı Malzemeleri bölgenin ilk tercihi olmaya devam ediyor. Özbek Hacı Malzemeleri sizin güveniniz ve yarım asrı aşan tecrübesiyle alanında lider kuruluş olmaya devam ediyor. Seçkin markaların buluşma noktası Özbek Hacı Malzemeleri.
Günaydın herkese.
Günaydın herkese. Günaydın herkese.
Şöyle bir etrafınıza bakın.
Gerçekleştirdiğimiz onca şeye.
Okul sıralarında kurulan hayaller artık gerçek. Sınırları aşman, dünyadaki kalpleri köyünden, mahallenden toplaman gerçek.
Anadolu'nun emeğine değer katacak Yarının Köyleri projesinin ilk dijital merkezini açtık. Bugün Adana'da, yarın Türkiye'nin dört köşesinde.
Çizgiler kimileri için limitleri belirler. Ama bizim çizgimiz belli. Hep daha iyisi. Şimdi tasarımda, konforda, teknolojide çizgiyi yeniden çiziyoruz. Egea Cross Limited yeni çizgimiz.
Urfa'nın en yükseği olan Nevali Otel'de kadim Urfa'nın misafirperverliğini otel konforunda sunuyoruz. yirmi dördüncü katımızda yer alan restoranımızda dünya mutfağı ve yerli mutfağımızdan alakart menüyle dilediğinizi tercih edebileceğiniz zengin bir menü sunuyoruz. Otelimizin geniş ve ferah terasında canlı müzik dinletileri eşliğinde kadim Urfa'yı panoramik olarak seyredebilir, aileniz ve dostlarınızla keyifli bir vakit geçirebilirsiniz. Nevali Otel, Urfa'daki eviniz.
Her yeni gün verimli bir başlangıçtır. Sizler kontrol ve koruma altında güvendeyken, kesintisiz coşku ve heyecanınıza ortak olurken, üretimin çarkları dönmeye başlarken, dünyayı buluşturan teknolojilere start verirken, enerjimizin hayatımıza kesintisiz ulaşmasını sağlarken, hayatın her alanında yüzde yüz yerli sermayesi, bilgi birikimi ve kaliteye verdiği önemle elektriğin olduğu her yerde biz varız. X-Koren.
Nissan. Güç, güvenlik ve konfor yollarda. Nissan, keyifli sürüş, kaliteli yolculuk demektir. Nissan Şanlıurfa Bayi Erik Otomotiv, satış ve servis hizmetleriyle yeni yerinde Şanlıurfa ve bölge halkının gözde markası olmaya devam ediyor. Nissan Erik Otomotiv, Mardin yolu üzeri ikinci kilometre Haliliye Şanlıurfa.
Güçlü çelik konstrüksiyon sistemlerimizle güneş enerjisi projelerinizi sağlam temeller üzerine kuruyoruz. Nova Steel.
Ay oğlum yeni duydum, hayırlı olsun.
Sağ ol. Ha, reklam başlıyor. Anne, e, benim gitmem lazım. <clears throat> Selam. Bu bir Turkcell reklamı. Bu sene Turkcell otuzuncu yılını kutluyor. Ben de otuzuncu yılında Turkcell'le çalışıyorum.
Çalış çalış aferin oğlum.
Anne, pardon. Sadece ben mi? Türkiye'nin dahi beyinleri Turkcell'le çalışıyor. Sonra mesela kolayca ödeme yapmanı sağlayan teknolojiler. Hatta ticaret gücümüzü, üretim gücümüzü arttıran teknolojiler. Bunlar da Turkcell'le çalışıyor. Hayatın ritmi de Turkcell'le çalışıyor. İnternetimi her yere ama her yere taşıyan teknolojiler. Turkcell'le çalışıyor. Aksiyon, macera, heyecan ve hatta futbol. Hepsi Turkcell'le çalışıyor. Yani tam otuz yıldır hayatımızı kolaylaştıran teknolojiler de, o teknolojileri kullananlar da
Turkcell'le çalışıyor her şey. Turkcell'le çalışıyor. Turkcell herkesle çalışıyor.
Turkcell'le bağlan hayata.
Her yeni gün verimli bir başlangıçtır. Sizler kontrol ve koruma altında güvendeyken, kesintisiz coşku ve heyecanınıza ortak olurken, üretimin çarkları dönmeye başlarken, dünyayı buluşturan teknolojilere start verirken, enerjimizin hayatımıza kesintisiz ulaşmasını sağlarken, hayatın her alanında yüzde yüz yerli sermayesi, bilgi birikimi ve kaliteye verdiği önemle elektriğin olduğu her yerde biz varız. X-Koren.
Delta Boru yassı damla sulamayla enerjiden, sudan ve işçilikten tasarruf edin. Delta Boru yassı damla sulamayla yüksek maliyetlere dur de. Delta Boru yassı damla sulamayla toprağınız bereketli olsun. Telefon sıfır beş yüz otuz iki yüz yirmi yirmi bir kırk üç. Delta Boru. İkinci Organize Sanayi Bölgesi Şanlıurfa.
Nissan. Güç, güvenlik ve konfor yollarda. Nissan, keyifli sürüş, kaliteli yolculuk demektir. Nissan Şanlıurfa Bayi Erik Otomotiv satış ve servis hizmetleriyle yeni yerinde Şanlıurfa ve bölge halkının gözde markası olmaya devam ediyor. Nissan Erik Otomotiv, Mardin yolu üzeri ikinci kilometre Haliliye Şanlıurfa.
Güçlü çelik konstrüksiyon sistemlerimizle güneş enerjisi projelerinizi sağlam temeller üzerine kuruyoruz. Nova Steel.
B F C B F C Türk B F C B F C Türk B F C.
Efendim ben e, Profesör Doktor Mehmet Önal, e, Harran Örenyeri Kazı Başkanıyım. Harran e, Ulu Cami'nin e, mimarisi şu şekildedir. Harran e, Ulu Cami transept planlı camiler grubuna girmektedir. E, yani e, mihraba e, paralel uzanan sahanları e, dik olarak uzun bir mekan e, kesmekte. Üst örtüsü e, kırma çatı e, biçiminde e, dikdörtgen planlı harimi ve avluya on dokuz kapıyla açılmakta. Dikdörtgen e, avlusunun e, etrafı e, revaklarla çevrili ve avlu ortasında bir sekizgen planlı şadırvan e, mevcut. E, yine e, kuzeyinde, e, kuzey e, köşesi yakınında kare kesitli yaklaşık otuz dört buçuk metre yüksekliğinde e, minaresi e, mevcut. E, bu kare kesitli minaresi de yine Emeviler döneminde görülen, sonraki dönemlerde de e, e, mevcudiyetini koruyan e, minare e, şekli. Harran Ulu Cami'deki ilk kazı bin dokuz yüz elli bir yılında Rice tarafından yapılıyor ki daha çok girişlerde yapılıyor ve girişlerde Yeni Babil Krallığı'na ait üç tane bazalt stel bulunuyor. Ve yine Rice'ın bu Ulu Cami'nin yakınında yedi metre derinliğinde bir de sondaj açtığı ifade ediliyor ve burada Roma ve Yunan kalıntılarını gördüğü belirtilmiş. Daha sonraları Doktor Nurettin Yardımcı hocamız bin dokuz yüz seksen yılından sonra yaptığı çalışmalarda Ulu Cami'nin içinde de kazı çalışmaları yapılıyor ve Ulu Cami'nin planının alınması ve yine Ulu Cami'nin Güneyinde, mihrabın yanındaki bölümlerin meydana çıkarılmasını sağlıyor. Daha sonra Ulu Cami'nin içinde restorasyon amaçlı kazı çalışması bizim ekibimizce yapıldı ve batı duvarına bitişik bir çeşme meydana çıktı. Saki kaplarıyla birlikte. Bu da önemli. E, camilerde e, çeşmenin harim kısmında, namaz kılınan kısımda çeşmenin e, bulunmasıyla e, Harran Ulu Camii ünik e, bir e, özelliğe sahip ki biz Bursa Ulu Camii'de e, havuz e, var, onu biliyoruz. Ama